Adım Sina, Sina Aktaş. Parçacık fiziğine aslında ilk hani lisansta başladım. İlk yani Boğaziçi fiziği yazarken ki motivasyonum parçacık fiziği değildi. Başka bir alanlar düşünerek başladım ama sonrasında kendimi bir anda buldum. Aldığım derslerle bu yolu çizmiş oldum. Öncesinde veri analizi dersi aldım işte ondan sonra modern fizik, parçacık fizik vesaire aldıkça bu alana daha uygun olduğumu düşündüm. Daha sonrasında işte lisanstaki hocalarımla çalışmaya başladım. Birçok hocayla aslında hani çalıştım, konuştum, ders aldım falan ama en çok hani Veysel Akçan hocamla hani çalışmayı sevdim. İlk böyle uzaktan bana bazı projeler verdi. Onları yaptık. Sürekli onları kontrol etti. Daha sonrasında işte yüksek lisansa yine Boğaziçi'nde devam etme kararı aldım. Yüksek lisansa başladığım anda da buradan bir proje çıkınca ona başladım uzaktan. Önce toplantılarına katıldım, sürekli dedektöre dahil oldum. Atlas dedektöründeki TRT dedektöründe çalışıyorum. Bütün toplantılarına katıldım. Ondan sonrasında yine toplantılara katıldığım sırada bana bir qualification task verdiler. Onu yapmak için geçen yıl Eylül ayında buraya geldim. Uzun süre burada kaldım. Çalışmalarımın birçoğunu bitirdim ama hala devam ediyor.
Proje TENMAK projesi.
Evet, <clears throat> evet, gelirken buradaki harcamalarımı karşılamak için TENMAK destek oldu.
TENMAK'tan destekleniyorsun.
Tabii bu işte TENMAK'ı ayarlamak vesaire bunların hepsini hep hocalarımız yapıyor. Yani bununla biz koşuşturmadık. Onlar bizim için yapıyor bunların hepsini.
Yani tez hocanın projesi. O projeye dahil olup TENMAK desteğiyle buraya geliyorsun.
<clears throat> Evet. Hı hı. Evet, yani aslında evet, TENMAK'a dahil olup bütçemi yani onlara sundum.
Evet.
Buraya gideceğim ve şu işleri yapacağım diye bir rapor hazırladım. Onlar da onay verdikten sonra o şekilde geldim.
Güzel. Kaç ay? <clears throat> Eylül'den beri mi buradayım? Peki.
Geçen yıl sadece 3 ay geldim buraya.
Evet.
3 ay buradaydım. Döndükten sonra hani uzaktan devam ettim çalışmalara. Daha sonrasında şimdi buraya tekrardan başka bir proje için geldim. Yine aynı dedektör, yine TRT dedektöründe ama hem tezimden hem de bu qualification task'ımdan bağımsız olarak onun çalışmalarını yapıyorum.
Atlas deneyinde.
Atlas deneyinde.
Şu an kim tarafından destekleniyorsun?
Şu an TENMAK değil, dedektörün kendi bütçesiyle, Atlas'ın deneyin bütçesiyle.
Atlas deneyinden destekleniyorsun. Güzel. Nasıl buradaki hayat hakkında neler söyleyebilirsin? Çok mu çalışılıyor? Günde kaç saat çalışıyorsun? Haftanın 7 günü mü çalışıyorsun?
Buranın en çok sevdiğim kısmı aslında mesela İstanbul'da çalıştığınız saat belki hani 5 saat, 4 saat, 6 saat hani hem üniversitede hem işte laboratuvarda ama artı 2-3 saatte yolda kaybediyorsunuz. Burada yolda kaybedilen hiçbir şey yok. 10 dakika sadece hani eğer hostelden buraya gelmeniz veya burada bir yerde kalıyorsanız 10 dakika, 20 dakika.
Evet. Evet.
Böylelikle bir zaman kaybı yok.
Peki burada minimum kaç euro Destek lazım burada hem işte ev tutup yaşayabilmek, yemek içmek için aşağı yukarı.
Öncelikle kaldığınız eve göre değişiyor. Eğer ucuza bir oda bulursanız 450-500 euro gibi şeylere kalabilirsiniz. Hani bu minimum. Ama yine de böyle bir hani 700 euroyu bir kenara koyulmalı belki de bir hostel için. Zaten hani CERN'ün en ucuz hosteli Schumann'da kalırsanız yaklaşık 600 euro oluyor galiba.
Evet.
Ondan sonrasında buradaki yemekte günlük öğün hani 10 frank, 12 frank civarına denk geliyor. O şekilde hesaplanabilir. Ama tabii mesela ben yemeğimi kendim akşam evde yapıyorum, buraya getiriyorum. Dolayısıyla hani böyle bir harcama yapmamış oluyorum.
Evet. Ama yine de minimum 1500-2000 euro ayda,
Sorunsuz bir şekilde yaşayabilmek için gerekiyor.
evet, gerekiyor.
Zaten Tenmak'ta 2500 frank civarı bir para veriyor.
Evet, güzel. Evet.
Ama hani daha azıyla da evet hani survive edilebilir.
Peki gençlere önerin ne? Eğer CERN'e gelmek isteyen, fizikçi olarak gelmek isteyen, sen fizikçi olarak geldin.
Hı hı.
Başka şekilde gelenler de var. Onlarla da röportaj yapacağız. İşte burada çeşitli departmanlarda mühendis olarak, bilgisayarcı olarak çalışanlar var.
Hı hı.
Ama sen fizikçi olarak geldin. Bir fizik deneyine katılıyorsun.
Hı hı.
Fizik deneyine katılmak için öncelikle master yapmak gerekiyor. Yani fizik bölümünde master yapabilmek lazım ve oradaki bir hocanın projesine girmek lazım.
Evet. Hı hı. Evet, yani aslında hani ben kendimi burada buldum biraz. Yani böyle bir amacım yokken burada buldum ama tabii yol aslında aynı yol. Yani hani ne amaçla yaptığınızın önemi yok. Neler yaptığınızla burada oluyorsunuz. Ve işte hani lisans boyunca parçacık fiziği çalıştım, işte veri analizi, kodlama vesaire bunların hepsini çalıştım. Ondan sonrasında işte yüksek lisansa kalıp tez danışmanımla da çalışmaya başlayınca benim yaptıklarıma uygun bir pozisyon burada bulunca o şekilde dahil etti beni.
Güzel. Başka?
Yani buraya gelmek için hani belki birçok yol var ama hani tabii hani her yol için en önemlisi lisansı güzel değerlendirmek, doğru dersleri almak ve ne kadar öğrenebiliyorsanız onları öğrenmek.
Evet.
Yani sadece ders almak değil, fazlasıyla o derslerden neler öğrendiğiniz, hocalardan ekstradan neler öğrenebildiğiniz, lisansı iyi değerlendirdikten sonra hani burası olmasa bile herhangi bir yerde yine buradan daha iyi, daha kötü, aynı seviyede çok daha güzel yerlerde bulunabilirsiniz.
Evet. Evet. Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.